Selam canlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de kahvaltı tabağım böyle bir şey. Yumurta, mantar. Mantarlı omlet yaptım. <laughs> Konuşamadım. Mantarlı omlet yaptım. Yanına da böyle karışık salata, limon sıktım. Bugünkü kahvaltım bu canlar. Suyum da burada. Bunlar da içilecek. Biraz fazla zor kilo veriyorum ya. İnanın bakın kaç gündür uğraşıyorum uğraşıyorum. Yani çok çok ağır gidiyor. İşte biraz spor, yürüyüş falan da yapsam aslında iyi olacak da. İşte buranın havasına da insan güvenemiyor. Bilmiyorum, bakayım çıkabilirsem belki bugün çıkarım, birazcık yürüyüş yaparım. Yoksa evde birazcık hareket yaparım. Öyle. Bugünkü de tabağımı sizinle paylaşayım dedim. Sizlere de fikir olur hiç olmazsa. Ertesi günden selamlar canlar. Bugün pazar. Hıdrellez. Daha önce de söylemiştim. Dilek dileyeceğiz. Ben dileğimi hazırladım böyle. Kırmızı ipe de bağladım. Bazıları gülün dalına asın diyor. Bazıları dibine gömün diyor. Ertesi gün diyor akan suya, bir denize atın veya yakın, küllerini uçurun. Ya da bazıları diyor cüzdanınızda saklayın. Hepsi farklı farklı şeyler söylüyor. Ama siz hangisini uygulayabiliyorsanız onu deneyin. Önemli olan inanmak, dua etmek. Ben dileklerimi yazdım. İçine bozuk paramı da koydum. Aslında iki tane dilek kağıdım var. Ben bir tanesini şimdi sizinle paylaşacağım. Bu sene yapamadıysanız inşallah seneye yaparsınız. Unutmayın. 5 Mayıs 5'i 6'ya bağlayan gece 6'sında da sabahleyin kalkacağız. Bunu gülün dalından veya dibinden alıp dediğim gibi ya suya akıtacağız ya da toprağın dibinde gömülü halde bırakacağız. Benim gül ağacımın dibi taş, toprak yok. Ben bakayım yapabilirsem bunu arkadaşlar bir nehirden, bir yerden atmaya çalışacağım. Nasıl atarım bilmiyorum. Etrafta millet diyecek <laughs> çevreyi kirletiyorsun, niye suya kağıt atıyorsun diye tepki alabilirim. O yüzden bilmiyorum. Belki gömerim. <laughs> O yüzden şimdi sizinle dedim onu paylaşayım.
Bugün hava yine yağmurluydu. Ben şu gül ağacını asacağım ama gül çıkmamış henüz. Ama bu gül ağacı zaten. Şimdi buraya asacağım. Görüyorsunuz altında taş var arkadaşlar. Ben bunun altına nasıl gömeceğim? Görünmüyor şöyle. O yüzden sadece bağlayacağım. Evet, astım. Rabbim bütün dua edenlerin duasını kabul etsin inşallah. Benimkini de kabul etsin. Dualarımın çoğu zaten kızım için. İnşallah Rabbim kabul eder. Bunu da yarın dediğim gibi şey yapacağım. Kaldıracağım inşallah, çıkaracağım buradan. Böyle işte. Ben konuşmuyorum kuşların sesini dinleyin diye. Duyuyor musunuz? Az önce ne güzel ötüyorlardı. Yavaş konuşuyorum çünkü saat çok erken. Saat şu anda 6.30. Evet, saat 6.30. Sabahın körü. Ben uyuyamadım maalesef. Dün biraz geç kalktım diye bugün sabahladım. Yatağa gittim ama uyuyamadım. Sağa sola döneceğime indim aşağıya. Şimdi kahvemi de yaptım. Kahvemi de içiyorum. Dün maalesef kötü bir haber aldık. Aldım yani. İnşallah onu size söyleyeceğim canlar. Ona çok üzüldüm. O birazcık da beni düşündürdü zaten. Normalde de uyku sorunu çekiyordum ama işte bazen kafana bir şeyler takıldığı zaman o da seni uykundan edebiliyor. <clears throat> Hava bugün güzel. İnşallah bozulmaz. Böyle devam eder. Yani çok soğuk da değil, çok sıcak da değil. Saat çok erken. İnşallah sonradan yine birazcık böyle ılıklaşır. Kahvemi içeyim. Sabahki havaya bakın, şimdiki havaya bakın. Şöyle iki tane güvercin yağmurun altında oturuyor, onlara bakıyordum. Niye kıpırdamıyorlar, bir yere gitmiyorlar anlamadım. Baksanıza. Allah Allah. Yani ben sabah en son sizi kapattıktan sonra gittim yattım. Oturdum sonra gittim yattım valla. Saat 12 falan, 12.30'tu kalktım. Dedim markete gideyim, o aldığım paspası değiştireyim ama bu yağmurda da çıkmak istemedim. Baksanıza ne güzeller. Bir de karşınıza çıkayım şimdi. Bugün gene sakin bir video oldu. Daha doğrusu bu 2-3 günlük video neredeyse. <laughs> Şu kameramı sabitleyeyim. Vallahi bu hava insanı depresyona sokuyor gerçekten. Kameramı, telefonumu koydum dansöz tripoduna. Orada <laughs> iyi duruyor. Evet arkadaşlar. Bugün hiçbir şey yemedim valla. O gördüğünüz kahvaltı dünün mü bir önceki günün kahvaltısı. Biliyorsunuz 2 gün zaten videoda paylaşmadım. Cumartesi paylaşmadım. Pazar normalde paylaşmıyorum zaten. Çünkü izlenimler düşük olunca inanın insanın hevesi falan kalmıyor. Ne yapabilirim, ne edebilirim inanın şaşırdım. Saatlerimi değiştirdim, şaşırdım, olmadı. Bir şeyler yapıyorum, çıkıyorum, geziyorum. İşte temizliktir, yok yaptığın yemektir, her şeyi deniyorum ama herhalde olmuyor, tutulmuyor. Anladım ki insanlar saçma sapan videoları seviyor, olaylı videoları seviyor. Olaylı başlıkları, olay başlık atıyorlar, içeriği alakasız bir şey, onları seviyorlar. Ana, ayağım masaya değdi, telefon sallandı. Onları seviyorlar herhalde. Bilmiyorum, bakalım. Ben de gidebildiğim yere kadar gideceğim. Neyse, konum aslında o değil.
Konum, ben her zaman hani gurbette olmanın zorluklarından bahsediyorum ya size. En büyük zorluğu da ne biliyor musunuz? Bir yakınınız vefat ettiği zaman ha deyince çıkıp gidemiyorsunuz. Giderseniz çok zor oluyor. Cenazesine yetişemiyorsunuz. O yönden zorluğu maalesef çok. Şimdi niye bu konuya değindim? Biliyorsunuz sizlerden dua istemiştim arkadaşımın babası için. Maalesef arkadaşımın babası dün rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın inşallah. Zaten hastanedeydi, hastalıklarla uğraşıyordu, ediyordu. Hani Rabbimden diyorsun ki hayırlısı olsun, acı çekmesin ama biliyorsun ki baban hayatta, nefes alıyor. Gidip gördüğün zaman canlı canlı görebiliyorsun ama ölüm haberini alınca insan yine de bir kötü oluyor, inanamıyorsun. Maalesef arkadaşım dün babasını kaybetti. İşte sabah almış haberi, hemen beni aradı. Akşama da uçak bileti bulmuş. Hemen işte Türkiye'ye uçtu gitti. Ama tabii ki cenazesine yetişemedi. Maalesef Türkiye'de özellikle doğu kesiminde cenazeleri pek bekletmiyorlar. Saat kaç olursa olsun defnediyorlar. Sanırım arkadaşım da zaten cenazeye yetişemedi. Bugün zaten vardı. Babası dün rahmetli oldu. O bugün vardı çünkü. Cenazeye yetişemedi ama hiç olmazsa bir mezarına gidip görecek. Onun için çok zordur eminim. İnsan gerçekten böyle uzaktayken sevdiklerini kaybettiği zaman çok zor. Hani çok şükür Allah'ıma benim annem babam hayatta ama inanın hep korktuğum şey bu. Onlara bir şey olursa hemen ulaşıp gidemezsem diye. Biz uzaktayken, yani buradayken sadece kayınbabam rahmetli oldu. Ona da gidemedik çünkü Covid zamanıydı. Yasaktı, uçuşlar yasaktı. Gittiğin zaman 2 hafta otelde kalma zorunluluğum vardı. O zaman cenazeye gidememiştik, yetişememiştik. O yasaklar kalktıktan sonra işte Gamze'nin babası gitti babasının mezarına. O zaman inanın gerçekten çok zor gelmişti. Çünkü kayınbabamı ben kendi babamdan ayırmıyordum. Allah nur içinde yatırsın. Mekanı cennet olsun. Babamdan ayırmıyordum. Çok iyi bir insandı.
Zor olmuştu yani. O yüzden şimdi insan korkuyor annesine babasına bir şey olursa ulaşamazsam edemezsem. Zaten ben anneme babama <laughs> vasiyet etmişim diyorum, bakın size bir şey olursa ben gelmeyene kadar sakın defin mefin olmasın. Yani o soğuk yüzünüzü göreyim hiç olmazsa. Babam da diyor ki kızım gelsen ne olacak yani, bizi tekrar hayata mı döndüreceksin? Artık ölmüşüz gitmişiz, ne yapabileceksin? Yani hiç gelmesen de olur diyor. Ama tabii ki olmaz yani. Ne kadar da öyle söylese. Ama ben vasiyet etmişim. Allah korusun. Rabbim onlara uzun uzun ömürler versin. Ama anneme babama bir şey olursa buradan benim tanıdıklarım, çevrem, akrabalarım, arkadaşlarım izliyorsa, annem babam da izliyor zaten. Bakın size vasiyet etmişim. Size bir şey olursa beni bekleyeceksiniz. Öyle hemen defnedilmek yok. Yani size söyleyeyim, haberiniz olsun. Heh. Sonra Özlem söylemedi etmedi demeyin. Bak burada paylaşıyorum artık. <laughs> Vasiyetimdir. Ona göre beni bekleyeceksiniz, bekleteceksiniz. Morg diye bir şey var yani. Morgda bekletin. Çünkü bizim orada gece yarısı kaç olursa olsun defnediyorlar. Ölmüş zaten. Eninde sonunda toprağa girecek. Niye acele ediyorsunuz? Değil mi? Bırakın sevdikleri gelsin, bir son kez yüzünü görsün. Bir toprağını üstüne bir kürek toprak döksün, değil mi? Ne aceleniz var? O yüzden şimdi dün arkadaşım işte öyle telefonda ağlayarak söyleyince Özlem babam öldü diye ağlıyordu hüngür hüngür. Hemen böyle şey oldum, kötü oldum yani. Hep zaten o korku var içimde. Zaten yurt dışına ilk gelin geldiğim zaman, ilk beni istedikleri zaman ben demiştim yani rahmetli teyzeme, rahmetli teyzem çünkü aracı olmuştu evlenmeme, o tanıştırmıştı. Ben o zamanlar olmaz dedim çünkü yurt dışı dedim, anneme babama bir şey olursa, kardeşime bir şey olursa ha deyince gidemem edemem falan demiştim. O da demişti ki kızım uçak var, niye gelemezsin, beyin seni alır getirir falan demişti. Ama öyle ha deyince olunmuyor biliyorsunuz. Yani imkanın yoksa gidemiyorsun. Öyle ha deyince hemen bir uçak bileti al, o da olmuyor. Rabbim inşallah o günleri yaşatmaz. Dediğim gibi Allah onlara uzun uzun ömürler versin. Ama o hep böyle içimde bir korkudur yani.
Allah arkadaşıma da ailesine de annesine de sabır versin. Babalarına nur içinde yatırsın inşallah. Çok iyi bir adammış zaten. Mekanı cennet olsun. Yapacak bir şey yok. Hepimizin gideceği yer orası yani eninde sonunda maalesef ölüm genç yaşlı dinlemiyor. Alacaksa alıyor. Ama tabii genç ölümü vermesin. Hele bir böyle 90-100 olalım. <laughs> 90-100 olalım ondan sonra. O zamanları görecek miyiz bilmiyorum da yani. O zamanlar olsun, hele bir 90-100 olsun. Ondan sonra Allah canımızı alacaksa o zaman alsın. Ben şahsen eskiden derdim ama fark etmez kaç yaşında ölürsem öleyim. Eninde sonunda öleceğim. Yaşın bir önemi yok diyordum ama şimdi anne olunca anlıyorsun ki istiyorsun çocuğunun başında olasın, çocuğunun mürüvvetini göresin, torunlarını göresin. Hep onları görmek istiyorsun, düşünüyorsun, diyorsun Allah'ım sen bana uzun ömür ver. Çocuğumun başından beni esirgeme diye dua ediyorsun. Ben hep öyle dua ediyorum yani. İnşallah Rabbim kabul eder. Bugün böyle bir duygusal oldum. Maalesef dediğim gibi o haberden çok etkilendim. Gurbette olan arkadaşlarım beni kesinlikle anlar yani. Onlar ne demek istediğimi çok iyi anlarlar. İlla ki sizlerin de belki başına gelmiştir. Öyle işte arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Bugün birazcık böyle ağlamaklı, sızlamaklı, depresif bir havayla bir video oldu. Bir de dediğim gibi maalesef istediğim izlenme, görüntüleme olmadığı için inanın hevesim falan kalmıyor yani. Her gün video çekip bir şey paylaşmaya hevesim kalmıyor. Dün bir tane video izledim. Annem söyledi daha doğrusu. Dedi böyle bak dedi sen şikayet ediyorsun ama sen yalnız değilsin dedi. Bir tane kanal var dedi. O kadıncağız da dedi şikayet ediyor. O da üzülüyor. İzlenmiyor, etmiyor diye. Gerçekten yani açtım izledim kadını. O da dert yakınıyor. Tek ben değilim illaki yani. Ama 2-3 günde de 400-500 izlenmez yani 3000 küsür takipçiden o kadar kişi izlenmemesi lazım. Saat değiştirdim ettim dediğim gibi. Hani ben bu YouTube'un inanın maddi yönü ikinci planda benim için. Tamam kazanırsam tabii ki iyi hoş olur. Ben en çok oyalanmak için hani sizden gelen yorumlar, izlemeler yüksek olduğu zaman ben daha çok böyle gaza geliyorum. Daha çok hevesleniyorum, çekmek istiyorum. Ama olmayınca insanın hevesi kaçıyor arkadaşlar maalesef. Öyle. Ben yine kahve içiyorum. Bugün hiç iştahım yok. Hiçbir şey yemedim. Bir kahve içtim.
Akşama da herhalde hafif bir şeyler yaparım, yerim yani. Yine bir belki yumurta kaynatırım, yerim. Hiç hiç canım bir şey istemiyor. Bu sefer size inşallah yakında güzel haberlerim olacak. Zamanı gelince söyleyeceğim. Karnım gurulduyor açlıktan. <laughs> Zamanı gelince söyleyeceğim. Güzel haberlerim var size İnşallah. Eminim sizler de benim için mutlu olacaksınız. O zaman videolarımda paylaşıp göstereceğim zaten. Neyse. Benden bugünlük bu kadar olsun. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. İnşallah sıkılmamışsınızdır ama sizinle öyle bir dertleşmek istedim. Paylaşmak istedim. Gurbette olduğum için birazcık böyle biraz duygusallaştım yani. Arkadaşımın yerine koydum kendimi. Bir de kayınbabamın haberini aldığımız zaman ki o an aklıma geldi. Kötü olmuştum çünkü üzülmüştüm gidemiyoruz diye. Dediğim gibi kayınbabamı çok seviyordum. O yüzden birazcık duygusallaştım. Hakkınızı helal edin, kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.